Antep'ten geliyoruz, Gaziantep'ten. Göbeklitepe'yi çok merak ediyorduk. Ee, geldik, gördük ailemle beraber. Çok memnun kaldık. Teşekkürler.
Büyüleyici.
Çok büyüleyici.
Büyüleyici bir yer. Çok güzel.
Evet.
Herkese tavsiye ediyoruz.
Bakayım mı?
Buradan giriş yapıyorsun. Harran'a yakın. Ya Harran'a yakın değil. Gelin mi?
Ayak altına gel.
Şuradan çıkıyorum, şurası B. C, D.
Beni çekme. Hadi çek. Anne git.
Tamam geç sen hemen.
Valla oldukça e, yoğun. Normalde Haziran aylarında e, çok e, tur olmuyor. Hatta hiç e, tur olmuyor. Mayıs aylarından sonra azalır, Haziran'da biter. Ama e, bayram sayesinde Haziran'da oldukça bir yoğunluk var.
Hadi!
Hani var mı konuşma imkanı? Biz dördüncü defa geliyoruz buraya. Dünyanın en eski kadim şehri olan Şanlıurfa'da böyle bir uygarlığın izlerini görmek insana mutluluk veriyor. Dünyada farklı yerlerde medeniyetler var ama Göbeklitepe onların en eskisi, o açıdan önem taşıyor. Urfa'ya gelen ziyaretçiler Balıklıgöl için geliyorlar ama Göbeklitepe'yi görmelerinde onlara farklı bir ufuk kazandıracaktır. Dünyanın en eski mabedinde bulunmak hem coğrafi açıdan buranın önemini artırıyor hem de tarihi olaraktan Göbeklitepe Urfa'ya farklı bir anlam yüklüyor.
Bildiğimiz Mısır piramitleri, işte Malta tapınakları veya İngiltere'deki Stonehenge varsa bizim de Göbekli Tepe'miz var dedirten bir yerdeyiz şu anda. Tarihin sıfır noktası. Bu açıdan turistlerin Urfa'ya, Türkiye'ye gelip bu mabedi görmeleri çok önemli. Hem turizmin kalkınması açısından, ülkemizin tanınırlığı açısından hem de Urfa'nın tanınması açısından büyük önem arz ediyor.
Evet, biz ailecek bayram tatili vesilesiyle Sivas'tan geldik buraya kadar. Göbeklitepe'yi zaten epeydir merak ediyorduk. İşte çocuklar daha önce çizgi film falan izlemişlerdi. Daha doğrusu izlediler, e, öğrenmeleri istemiştim ben. Şimdi de bu tarihi mekanı görme fırsatı elde etmiş olduk. E, buraya gelerekten. Gerçekten harika, müthiş, tarihi değer yüksek bir e, yere benziyor. Ee, yani Urfa'ya gelen herkesin bu bölgeyi, yani Göbeklitepe'yi gezmesini, görmesini tavsiye ederim.
Çekirdeği nereye atıyor?
İbrahim.